Muhakkak e, hamle yapacağız. E, başkanımız da zaten e, bir, bir iki üç gün önce bunun açıklamasını yaptı. E, muhakkak yapacağız. E, çünkü bu dokunuşlara ihtiyacımız var. E, olmasaydı şu anki puan durumunda olmazdık diye düşünüyorum ama e, sadece oyuncu almakla olmuyor bu iş. E, önce tekrar o takım hürriyetini kazanmak önemli. E, bunu da son maçlarda kazandık. E, bu takıma da bir iki üç dört sayısı neyse artık e, dokunuşlarla e, güçlendirip e, yolumuza devam etmek istiyoruz ama dediğim gibi e, transfer hamleleri muhakkak olacak. Bu takımın hangi pozisyonda desteğe ihtiyaç, ihtiyaç olduğunu ofansif anlamda biraz eksiklerimiz var tabii ki. Yoksa takım anlamında e, savunmayı iyi yapan takım hürriyeti hala var. E, bu puan durumuna rağmen var. E, onu, onu iyi bir şekilde yapıyoruz ama artık üçüncü bölgede biraz daha kaliteli ayaklara ihtiyaç olduğunu hepimiz görebiliyoruz veya çoğu taraftar görebiliyordur. O yönde biraz daha hamlelerimiz olacaktır.
Var mı böyle belirli adaylar yani?
Şu an net isim verecek bir durum değil ama çalışmalarımıza önceden başladık. Yani bugün başlanan bir durum değil bu. Hazırlıklarımızı yaptık, çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu kulübün bir kültür yapısı var, bir ağırlığı var, bir duruşu var. Kulübün yapısı ortada aslında. O yüzden e, tabii ki bütün maçlar zor. İkinci devre iki maçlar tabii ki daha zor. Ama e, bu durumdan e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. E, Konyaspor e, en, en hızlı şekilde çıkacaktır. Yapacağımız dokunuşlarla e, bu takımı en çabuk şekilde alt sıralardan e, kurtarıp e, yukarıya tekrar bir ivme yakalatacağız.